Evet arkadaşlar, Akkum'dayız. Ali İhsan kardeşimiz burada oturuyor, yanına ziyarete gelmiştik. İleride palamutun oynadığını gördüm. Ali İhsan at dedim ve Ali İhsan attı ve şu anda bir tane yapıştı arkadaşlar. Haydi bakalım, ayağımız uğurlu geldi. Bakacağız şimdi arkadaşlar, çekiyor. Ya Allah, bismillah. Oo, büyük bakın arkadaşlar, şeyin ucu kırılacak neredeyse.
Bayağı da büyük ha.
Palamut değil mi Ali İhsan bu?
Evet, palamut.
Acun abi, lakabı Acun abi taktım ben Ali İhsan'a. Evet arkadaşlar bakın. Şeyin ucu kırılacak, ratın ucu kırılacak neredeyse. Oo çok büyük. Maşallah maşallah, kırma. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bak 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 bak. Palamuda bak arkadaşlar. Palamuda bak. Çabuk çabuk çabuk. Yine at, yine at. Çabuk çabuk yine at.
Evet.
Evet arkadaşlar bakın. Oturuyorduk. At onu. Uf maşallah. Çabuk çabuk çabuk, hadi birkaç tane çek de akşama. Bize ziyafet verek. Evet arkadaşlar gördünüz. Palamut geldi. Bak. Bayağı büyük. Maşallah maşallah. Hadi bakalım. Evet. Yine atıyoruz. Atar atmaz yapıştı arkadaşlar. Akkum'dayız. Bakın karşısı Gençlik kampı. Öbür tarafı Kız Kalesi.
Orayı.
Ha nerede? Hadi çabuk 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 çabuk. Evet arkadaşlar şimdi atıyor. Ben at çek işini yapamıyorum. Omuzumu ağrıtıyor. Benim bu biraz da alışma işi. Yağmur yağdı. Akşamdan bu yana çok güzel yağmur yağdı. Palamut da zaten yağmurdan sonra oluyor arkadaşlar.
Gördün mü Veli abi, bak orada oynuyor.
Haydi haydi gülüm, haydi at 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 at.
Bak bak bak, gördün mü?
Hani?
Şu tarafta bak oynuyor.
Haydi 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 haydi. At at at. Hatta bir palamut yiyor akşam haydi. Evet arkadaşlar şimdi bu rat işi at çek işi arkadaşlar. Nasip tam balığın olduğu yere atabilirsen hemen şap diye alıyor. Az önceki öyle oldu zaten. Atar atmaz hemen aldı. Şu anda at çek işi yapıyor. İleride oynuyordu, muhabbet ediyorduk. Birden oynadığını gördük. Fırsat bu fırsat. Ratı atmak da bayağı bir marifet arkadaşlar. Benim şahsen kolumu ağrıtıyor. At çek, at çek. Şu anda bekliyoruz arkadaşlar. Daha ikincisi gelmedi. Palamut çünkü çok hızlı, seri hareket eden bir balık.
Sürü geldiği zaman attınız attınız. İçine veya yakınına düşürürseniz hemen şap diye kapıyor. Ve anında hızlı geçiyor zaten sürü halinde geldiği için.
Aa bak sonra gitmiş Veli abi, gördün mü?
Sol tarafa mı?
Bak bak orada oynuyor bak, gördün mü?
Allah şu an göremedim de.
Neyse şey yapmayalım, gelsin yine.
Evet arkadaşlar şimdi yine devam edeceğiz. Sürekli atıyor çünkü. Balık karşıya doğru gitmiş. Sürü gelirse yine atacağız. Evet arkadaşlar şu anda ikincisini kaptı. Aldı şu anda. Evet ikinciyi çekiyoruz arkadaşlar bakın. Allah Allah. Torik mi lan o? Maşallah maşallah. Torik torik.
Gel Semih, çıkar Semih çabuk.
Semih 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 gel Semih çıkar çıkar çıkar. Semih şunu çıkart bir daha alsın. Arkadaşlar sürü burada. Sami de geldi. Akkum'un Sami'si. Heyecanlı. Çünkü sürü şu an geziyor.
Çekilin kenara git.
Çekilin. Bak, acele kenara çekilmemiz lazım. Sürü varken attınız attınız arkadaşlar.
Balık ters döndü bak.
Evet. Bu öbüründen daha büyük arkadaşlar bakın. Bu öbüründen daha büyük. Şşt, kaçma.
Oraya gitmiş, oraya gitmiş.
Bu tarafa mı gidik? Tamam ben balığı aldım. Aldım. Hadi gel.
Hadi oğlum adam ver Allah palamut tutar oynuyor. Çabuk Çabuk rahat al gel.
Gel gel çabuk çabuk çabuk.
Adam ikisini yakaladı koş koş.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Allah balık. Şöyle yanına salım palamudu. İki tane oldu. Bu daha büyük ikincisi. Hadi Alisan, hadi Alisan, hadi Alisan. Heyecanlı dakikalar arkadaşlar. Sürü çünkü kaçıyor. Kaçmadan aldı aldı. Nereye gitti be? At bakalım ileri dostum lan.
Semih kenara git Semih.
Semih. Semih vallahi var ya, Semih arkadaşın kulağının biri gidiyordu arkadaşlar. <laughs> Son anda kurtuldu. <laughs> Son anda kurtuldu vallahi, kulağın yarımı gidiyordu. İşin esprisi arkadaşlar. Gerçekten zor kurtuldu arkasını göremeden. Çünkü böyle rat atan arkadaşların.
Çabuk çabuk.
Çabuk lan dibe geldi çabuk.
Haydi Alisan. Haydi Alisan, haydi Alisan ya Allah. Haydi Alisan.
Oğlum çok uzağa attın be.
Tam üstüne attı, tam üstüne attı arkadaşlar. Bakın tam üstüne attı. Şimdi bir daha alırsa, bakın şimdi yapışırsa arkadaşlar tam üstüne oynuyor. Tam yanında.
Hadi oğlum. Hadi geldi. Hadi.
Almadı mı?
Hadi oğlum.
Arkadaşlar tam üstüne attı ama.
Oğlum dibe geldi lan, çabuk ol lan. İyi oradan.
Ya Alisan önüne geldi. Bak önünde Alisan. Şurada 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 bakın ya Alisan. Atura çok ileri attın ya.
Ya belki ikili yakalar oğlum.
Hadi bakalım. Arkadaşlar şans nasip bakın nereden nereye. Sürü buraya kadar geldi. Sürü varken üstüne atıyorsunuz. Kaptı kaptı. Çok uzağa attın Alisan ya. Bak orada orada yine orada oynuyor Alisan. Yine aynı yerde oynuyor. Haydi Alisan. Oo tam üstüne attın Alisan. Yavaş. Arkadaşlar şimdi belki alır bakın.
Hadi yavrum.
Çünkü tam üstüne attı ama işte balık da göremiyor mu ne yapıyor? Niye almıyor ya? Tam üzerine attın. Ha gayret ha gayret. Heyecanlı dakikalar aklımda arkadaşlar. Tabii ben de heyecanlanıyorum çünkü kendim çekiyor gibi. Ben rat işini dediğim gibi rat işini yapamıyorum. Kolum ağrıyor. At çek at çek insanı yoruyor bu. Ama zevkli balık yakalandığı zaman.
Hadi oğlum hadi.
Şimdi oynuyor ama bu sefer almıyor. Nereye gitti onlar? Ha Alisan bak sağ tarafında. Sağ tarafında Alisan sağ tarafında. Sağ tarafında. Saat saat gülüm saat. Arkadaşlar rat atarken dikkat edin. Rat atan bir insanın seri... Ha öne geldi arkadaşlar. Önde belki... Aha şunda oynuyor arkadaşlar. Şurada oynuyor. Şurada oynuyor. Bakın arkadaşlar yanımıza kadar geldi. Tam videoda gözüküyor mu bilmiyorum. Balık yanımıza geldi ama biz az şöyle kaçayım.
Ali sen oraya geçti bak Ali sen. Ali sen oraya gel Ali sen.
Arkadaşlar balık şurada oynuyor. Şurada. Videoda tam görünmeyebilir. Tam üstüne attın Alisan. Hadi Alisan. Bu sefer alması lazım.
Oraya gel bir tane.
Yo yo orada çok sürü hep burada. Sürü hep burada. Hadi be. Alisan ters atmışsın ya. Çok sol atmışsın oyu. Alisan şurada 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 şurada.
Aha gördüm.
Ali sen ileri gidiyor ha.
Çabuk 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 çabuk. Sürü çabuk çabuk nereye gitti Alisan? Ha, tam üstüne attın. Hadi be.
Gitti gayrı gitti.
Hadi oğlum hadi oğlum. Gel ileri git ama.
İleri gitti Alisan ya. Yakında geç.
Abi balığımı alıp gidiyorum arkadaşlar.
Hadi oğlum be.
Tam yanımıza gelmişti ama sen biraz ileri attın Alisan. İleri gitti. At bakalım Alisan ileri bir at. Çok şeye gelmişti Alisan be. Tam yakına gelmişti ama. Arkadaşlar video çekerken yakalayamadık. Şu an bekliyoruz. Video uzun olmasın diye. Yakalanırsa o zaman çekeceğim. Video sizi sıkmasın. Sürü burada çünkü. Evet arkadaşlar bugünkü avın sonunda iki tane gördüğünüz gibi palamut avlandı. Hemen Kız Kalesi manzaralı. Karşıda Kız Kalesi. Sürü oynuyor ama almıyor.
Tam ortasına atıyor arkadaşlar ama bir türlü basmıyor. Yani almıyor. İki tane yakalandı. Şu anda arkadaşlar bekliyor. Taşın orada. Sürüyü bekliyorlar. Sürü bir sağa bir sola gidiyor. Sürü tam karşılarına geldiğinde, oldukları yere geldiğinde ortasına atıyorlar. Oradan da at çek yapıyorlar. Balık da hemen basarsa, yani alırsa çekiyorlar arkadaşlar. Bugünkü nasip buymuş. Bir tanesini biz alacağız tabi. Sağ olsun Ali İhsan abimize teşekkür ediyoruz buradan. Heyecanlıydı. Bayağı video çekerken görmüşsünüzdür. Bayağı heyecanlı. Palamut yakalamak. İşte benim omuzum biraz rahatsız olduğundan atamıyorum. Bende de var rat ama. Bu mevsimlerde yağmurdan sonra sabah erken ve akşamüstü güzel palamut yapıyor arkadaşlar. Genelde bu kayaların üzerinde yağmurdan sonra akşamların gece mesela sargoz avlayabilirsiniz. 25'lik 30'luk misneyle üzerine önüne yaprak kurşun ve karides alaraktan bu kayaların üzerinde çok güzel sargoz yapıyor arkadaşlar. Şurada arkadaşımızın bir tanesi benim de yaptığım stilde hamurla sargoz avlıyor. Şurada ileride görürsünüz. Ben de eskiden 25'lik misneyle, 8'lik iğneyle hamurla sargoz alırdım. Buralarda güzel sargoz yapıyor. Ama işte havanın böyle biraz soğuk olması gerekiyor. Yağmur yağdıktan sonra deniz biraz karışması gerekiyor. Bugünkü bir balık videomuzda bu şekilde sonlandırıyoruz arkadaşlar. Ben Veli Avcı. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese, balık tutmak isteyen herkese rastgele diyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.